Ne yapıyorsun sen? Ha? Ne yapıyorsun? Uzak dur benden.
Hadi itiraf et.
Neyi? Ya sen kendini ne sanıyorsun ya? Ha? Bencil, pislik, ukala. Tamam. Şımarık.
Tamam. Bana istediğin kadar saldır. Ama kendine yalan söylemeyi bırak artık. Farkında değil misin? Şu an seni kendinle yüzleştiriyorum.
Ya saçma sapan konuşuyorsun.
Kapılmaya başladın bana.
<laughs> Kapılmak.
O yüzden bu kadar sinirlendin. Bana değil aslında. Kendine. Bana karşı bir şeyler hissettiğini fark etmek seni rahatsız etti. Değil mi? Hadi kahraman kız. İtiraf et. Yörüngeme girdim bir kere.
Sen o saçma sapan hayal dünyanda rahat rahat takıl, ben gidiyorum. Gelme peşimden.
Ekim, gelir misin canım?
Ne istiyorsun?
Madem sen dün gece bir şey olmadığını söylüyorsun aşkım, bir de Ekim'e soralım. Dün gece hakkında benim bilmem gereken bir şey oldu mu?
Sevgilin sana anlatmadı mı?
Neyi anlatmadı mı?
Dün gece beni takip ettiğini, arabasına binmem için ısrar ettiğini, sonra ben kabul etmeyince beni öptüğünü anlatmadı mı?
<laughs> Aşkım görüyor musun? Yeni bir hayranım var. Bebeğim sen daha demin rüyanı anlattığının farkında mısın? Sen uyumadan önce çok mu hayal kuruyorsun?
Bunun benim rüyam olmadığı kesin. Ama senin kabusun olabilir.
Az önce açıkladığımı sanıyordum.
Şaşırttın beni yine.
Seni şaşırtmak hoşuma gidiyor galiba. Şikayetçi misin bu durumdan? Aslında ben de buraya neden geldiğimi bilmiyorum. Sadece içimdeki sesi dinledim. Kim bilir belki de ben senin yörüngene giriyorumdur.
Selim hocam.
Efendim Ekim.
Hocam benim sizinle bir şey konuşmam gerek.
Heyecanına bakılırsa önemli bir konu galiba.
Evet, çok önemli. Hatta ben Bahar Hoca ile konuş...
Dersten sonra konuşuruz.
Ekim. Ne oluyor?
Yani hiç öyle aramızda.
Benimle gelsene.
Nereye?
Soru sorma gel.
Olmaz ama bir dersim var benim, geç kalırım.
Dersten daha önemli ama.
Senin yüzünden bütün gün böyle gezeceğim. Teşekkürler.
Direnmeseydin en azından değecekti. Sana en başta güzellikle yaklaştım, unutma.
Biliyorum ben sizin güzellik anlayışınızı. Her gün çok güzel gösteriyorsunuz. Zorbalık sizin doğanızda var. Hayırın anlamını bilmez saygısızlar ordusu.